Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün G T A San Andreas video, videosu çekiyoruz.
Evet.
Arabanın üstünde gidiyoruz. Kardeşim de kardeşim de çekiyoruz.
Nereye, nereye gidiyorsun lan?
Arabanın üstünde.
Adana'ya gidiyor.
Dur.
Adana var mı burada?
Ne?
Burada, burada Adana var mı?
Yok.
Ça bir tane çay. Bir tane çay.
Bir paramızı yükseltelim ya.
Ee, orada para yükseltme var mı?
Var tabii. Para bir yirmi milyon oldu.
Tut tutan çağır.
Bir tank çağıramayız ya. Bugün size modlarımı göstereceğim. Mod diyelim. Birkaç tank falan çağırabiliyorum.
Araba.
Cenaze arabası.
<laughs> Motor çağır.
Bak tank çağırdım. Hemen yolu kapattım. Bir tane daha tank. Aha dur. Tank. Bilmem ne. Koy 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 koy. Her yere şey götür.
Kapat artık ya.
Oh mis.
Modları. Artık modları kapat.
Tamam. Şimdi bu tırı alacağım.
This weekend on Weasel.
Hemen gel G T A beş.
There's the real world, and then there's ours.
Tamam sus. Şimdi arkadaşlar. O gitti G T A pa parayla alacak telefon.
My God! Thunder Beast is out of the ring, and he stabbed Doctor Diablo with his Cyclops Serpent.
Bir ev almaya gidelim.
That's a triple roundhouse Hail Joseph grapple smash.
Bak giderken bir şey koyabiliyoruz mu?
You don't see that very often.
Ben giderken yanımıza tır koyduk.
Gods, and there is man, and one must fight for the intergalactic wrestling title this weekend. You can't run, Hammer Fist!
Buradan geçebilir miyiz?
When I stick your head between my legs and pile drive you up and down repeatedly, then you'll know what kind of man I am.
Geçeriz geçeriz.
It's entirely believable sports action.
Geçersek.
Grown men fighting in leotards with their bare hands and thighs. This is manly, not homoerotic.
Geçersek. Buradan böyle tırra.
See as Thunder Beast fights the primordial force of Brontosaurus Rex, the wrestling caveman that drags his
Helikopter bile çağırabiliyoruz buradan. Hemen. Allah dur lan, eve çarpacağız. Buradan inelim, helikopter çağıralım. Çünkü o hani yarış motoru var ya oradaki garajda. O motoru alacağız. Hemen çağırdık. He.
Bunu böyle kaldırıyoruz. Allah ya. Ya. Hadi kalk kalk kalk. Tamam tamam. Video like atıp abone olmayı unutmayın. Helikopterden atlayırsak Allah. Bana ya. Şu arabaya binelim ya.
Dur ver ya.
Bu araba güzel.
Biraz oynayayım mı?
I'm having this.
İn lan arabamdan.
Biraz kardeşim oynasın. Konuşma tamam.
Evet, evet arkadaşlar bugün video çekiyoruz.
Tamam video ben çekiyorum. Üzerine.
Ha tamam.
Ya oradan geldim zaten ya. Oraya gitme dur.
Tamam hadi.
Oo, bir çektim ben.
Evet şimdi gidiyoruz.
Turbo turbo.
Like atıp abone olun. Bu arada arkadaşlar, arkadaşlar adam
Biraz ezmek ilerliyoruz. Burada bir tane bir şey var. Ne? Ne işi?
I'm going in your pockets, chump.
Bir şey gördüm ben orada. Çık şöyle. Çık aslan.
arabaya bak. Arkadaşlar arabaya bakın. Son model araba. Son model araba.
Ne yapayım lan? Sen bu arabayı son model mi diyorsun ya? Bir, bir yere gitmiştim.
Ne?
Bu araba son model diyor. Eve, ev elma bulursan göster bana, beğenirsem alırım ben.
Evet, eve bakmayın. Tamam gidelim.
Sür bakalım.
Hey,
Yorumlara bakın arkadaşlar, bir de abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Arabayı ne yapıyorsun ya?
İn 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 şuradan.
Araba patlayacak.
Araba getir. Aa. Bana araba
Kaç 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 ya. Senin ben alacağın arabayı var ya.
araba getir. Bana araba getir. Dondurmacı getir.
Won't somebody do something? Oh, look out!
Come on, fool. Run away.
Bana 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 dondurma.
Ya en iyi arabayı getireceğim ya.
Nobody tries.
Ana silah oldu.
Ay mınçıka.
Bak.
Motor motor motor.
Bana mı bulaşıyorsunuz? Bak elimden mun.
Motor motor motor.
Bin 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 motora bin.
Ben süreceğim ben süreceğim.
Hey, you.
Kaç kaç oğlum, büyük kavga çıktı.
I hope you like hospitals.
Oğlum ben kaçarım, ver bana.
Bu kavgayı kim başlattı?
Hey, don't be afraid, you little.
Ver ben süreyim amına ya.
Deep cheese.
Arkadaşlar vermiyor. Videoyu kapatmıyorum.
Kapatmıyorum.
Tamam ver.
Tamam sus. G T A'nın en iyi yeri.
Al.
O şurada yazıyor. Lan şimdi bize ne? Motorcu motor.
Sus lan.
Motorcu motor. Kendini motorcu sanıyor. Ama benden daha iyi motor.
Lan sıkma lan. Adam uçuruyor.
Oo, elim kaldırıyor. Nereye gidiyorsun abi? Tamam hadi bak. Polislerin gelemeyecek.
Oha.
Polisler zaten gidiyor yani.
Dağlara geldim. Dağ evine geldim.
Birazcık da ben.
Tamam işte.
Oha, polis buraya kadar geldi. Havada bir şey uçurdu lan. Drop var, drop. Drop mu? He, helikoptermiş.
Helikopter.
Drop. Sonra arkadan polis geliyor. Polisler. Beni mi arıyordunuz? Beni arıyorsunuz evet.
Bana ver, bana ver, bana ver, bana ne?
Tekerlekleri ısıt.
İnme.
Ya ver bana, ver ver.
Isıt da kalorifer. Isıt ısıt ısıt ısıt. Bak şimdi Metan polisleri nasıl sıkacak.
Ver.
Bir dur ya. Kardeşim biraz müzikçi de.
Oo ya canım.
Ben işte prosuyum.
Adam orada kufu dövüşü yapıyor. Buraya bir tane.
Herkes G T A beş oynuyor. Ben G T A San Andreas oynuyorum.
Oha polis geldi oğlum. Kaç.
Şu polisleri öldürüp
Oğlum, sonra iki, iki yıldız alacak sonra.
videoyu bitireceğim.
Haritada.
Polisleri öldüreceğim.
Bu kim lan? Kaslı adam bu.
beş yıldız olsun. Bitiriyorum videoyu. Yani bir yıldız daha gelsin bitiriyorum.
Üç yıldız oldu.
Bir yıldız gelir mi bakalım.
Süper.
Bir dakika, polis işine gir. Polis işine gir.
Ben gidiyorum arkadaşlar. Birazdan geleceğim.
Arkadaşlar bir yere kaçmalıyım. Ya bu şehirde ne oldu ya? Şehre meteor falan düşüyor. Oha ya, bu ne ya? Buradan duman niye çıkıyor?
Hani videoyu bitirecektim ben?
Aa, bir yıldızım gitti. Bir yıldızım gittiğine göre videoyu bitiriyorum. Bay bay arkadaşlar, yeniden.